Biliyorum inanılmaz gelecek ama şu anda bakmakta olduğunuz bu görüntüler bir kamera tarafından çekilmedi. Bu görüntülerin tamamı küçük, bağımsız bir oyun stüdyosu tarafından Unreal Engine beş oyun motoru ile geliştirilmekte olan Unrecord isimli bir F P S oyununa ait. Son birkaç gündür oyun sektörünü kasıp kavuran bu oyun sadece inanılmaz grafiklere sahip olduğu için değil, yıllardır alıştığımız, bildiğimiz ve artık belki de sıkılmaya başladığımız F P S türüne farklı bir soluk getirebilecek bodycam yani vücut kamerası dediğimiz bir açıya sahip olduğu için de dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. İlk olarak geçtiğimiz yıl iki bin yirmi ikinin Ekim ayında kırk beş saniyelik bir video ile karşımıza çıkan bu oyunun o zamanlar henüz adı bile yoktu. Projenin yaratıcı yönetmeni ve ana programcısı Alexandra Spindler attığı tweette vücut kamerası stiliyle yeni bir oyun üzerinde çalışmalara başladığını belirtmişti. Yayınlanan kırk beş saniyelik bu videonun görüntü kalitesi oldukça düşüktü. Ancak görmeye alıştığımız klasik F P S oyun fragmanlarından çok daha farklıydı. Grafikleri ve atmosferi sayesinde karakterin içinde bulunduğu mekanın terk edilmişlik hissini başarılı bir şekilde hissedebiliyorduk ve bu yeni kamera stiliyle animasyonlar oyunun gerçekçiliğini de inanılmaz arttırmıştı. Yayınlanan bu videodan sonra oyunun durumu hakkında herhangi bir detay paylaşılmadı ve aylarca sessizlik devam etti. Ta ki on dokuz Nisan'a kadar. Geçtiğimiz günlerde Alexandra tarafından yayınlanan yeni video ile oyunun adının Unrecord olacağı duyuruldu. Herhangi bir çıkış tarihi ve fiyat bilgisi yer almasa da istek listesine ekleyebileceğiniz oyunun Steam sayfası da şu anda mevcut. Grafiklerinin muazzamlığı dışında Unrecord'u diğer F P S'lerden ayıran ve bu gerçekçi hissi yaşatan birden fazla unsur var aslında. Bu unsurların başında da tabii ki vücut kamerası geliyor. İnsan gözünden değil de gövdemizde yer alan bir kameradan yaşananları görmek gerçekten farklı, doğal ve gerçekçi hissettiriyor. Sıradan bir F P S oyununa baktığımızda eller ve silah ekranın hafif sağ altında yer alır ve bir tuşa bastığımızda ekranın merkezine geçerek nişan almamızı kolaylaştırır. Unrecord'da ise alışık olduğumuzdan farklı şekilde nişan almamız çok daha zor görünüyor. Kamera çok sallanıyor ve ateş ederken nişan almak neredeyse imkansız duruyor. Bu mekanik göze güzel ve doğal gözükse de oynanış hissi olarak ne yaşatacağını gerçekten çok merak ediyorum. Şimdiden birçok oyuncu bu kamera açısının yaratabileceği mide bulantısı yüzünden tedirgin. Yapımcı firma bu problem için çözüm aramaya devam ettiklerini ve birkaç seçenek konusunda çalışmalarının olduğunu belirtti.
Çevrede gezinirken ve duvarların kenarından bakarken kamera lensinin geniş açıda kaydettiği bu görüntüler sanki bir oyun değil de kamera kaydını izliyormuş hissi uyandırıyor. Bu bakış açısı ile inanılmaz gerçekçi grafikleri ve bir o kadar da doğal duran animasyonları birleştirince insan ister istemez bu oyunun gerçekliğini de sorgulamaya başlıyor. Öyle ki bu görüntülerin Unreal Engine beş ile hazırlanmadığını ve bu oyunun gerçek olmadığını düşünen çok sayıda insan var. Oyunun gerçek olduğunu kanıtlamak için oyunun ana programcısı Unreal Engine beş oyun motorunun geliştirme paneli üzerinden kaydedilen bir video daha yayınlamak zorunda kaldı. Oyunun gerçekçiliğini arttıran unsurlara bakmaya devam ettiğimizde fark ettiyseniz videoda düşmanların yüzlerinin pikselleştirilip kapatılmış olduğunu görüyoruz. Gerçek hayatta polislerin üzerlerinde kullandıkları vücut kamerası kayıtlarına benzer şekilde oyuna aktarılan bu detay ile yapımcılar gerçekçiliği azaltabilecek bir problemin de zekice önüne geçmiş. İnsanoğlu olarak hepimiz bir yüzün tuhaf veya sahte göründüğünü fark etmekte çok iyiyiz. Unreal Engine beş ve MetaHuman'lar ile insan yüzleri hiç olmadığı kadar gerçekçi gözükse de hala algımızı kandıracak seviyelerde değiller. Bu çözüm ile hem Unrecord'ın hikayesine katkı sağlanıyor hem de gerçekçi görünmeye devam ediyor. Hikaye demişken yapımcılar oyunun dedektiflik temalı kurguya sahip taktiksel bir F P S olacağını belirtiyorlar. Söylenene göre oyunda kompleks diyaloglar, yaratıcı oyun mekanikleri ve zorlu ahlaki ikilemlere düşeceğimiz anlar yer alacak. Oyuncu olarak bu kararları vermeden önce araştırmalarımızı yapacağız ve doğru kararları vermeye çalışacağız. Oyunun P C üzerinde klavye ve mouse ile sorunsuz çalıştığını belirten yapımcı firma, Unrecord'un konsollara aktarılmaması için herhangi bir sebep bulunmadığını, ancak hangi platformlar ve konsollar için çıkış yapacağına henüz karar verilmediğini söyledi. Birçok oyuncu oyunu sanal gerçeklik gözlükleriyle denemek istese de firma bu konuda kesin bir şekilde Unrecord'un bir V R oyunu olmadığını belirtti. Bu oyunu oynayabilmek için ne güçte bir bilgisayara sahip olmalıyım sorusuna da cevap veren yapımcı firma, geliştirmenin şu anki aşamasında oyunun son optimizasyonu için konuşmanın erken olduğunu, mükemmel bir şekilde optimize edilmiş bir oyun garanti edemediklerini, ancak beklentileri karşılamak için de ellerinden geleni yapacaklarını belirtti. Ek olarak Unreal Engine beş ile hazırlanmakta olan Unrecord'un tamamen yeni nesil bir oyun olduğu için yaşlanmış bilgisayarlarda performans sorunu yaşaması da oldukça muhtemel.